Merhaba millet. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Sığınmacıların yolculuğu ve yeni bir ülkeye entegre olurken karşılaştıkları sosyal zorluklar. Belki siz de sığınma arıyorsunuzdur ya da sığınmacı olan birini tanıyorsunuzdur. O halde hadi konuya girelim. Öncelikle dilini, geleneklerini, hatta etrafta dolaşmanın temel yollarını bile bilmediğiniz tamamen yeni bir yere geldiğinizi hayal edin. Bu, sıfırdan başlamak gibi bir şey ve inanılmaz derecede bunaltıcı olabilir. En büyük zorluklardan biri dil engeli. Yerel dili bilmeden iletişim kurmak, iş bulmak ve hatta yeni arkadaşlar edinmek çok zor. Dil kursları yardımcı olabilir ancak akıcı konuşmak zaman ve çaba gerektirir. Ardından kültürel uyum geliyor. Farklı ülkelerin farklı yaşam tarzları vardır ve bu yeni normlara ve değerlere uyum sağlamak çok önemlidir. Bu bazen izolasyon duygularına ve hatta kültür şokuna yol açabilir. Yeni kültürü anlamak ve ona saygı duymak, aynı zamanda kendi kimliğinize sahip çıkmak hassas bir dengedir. Bir diğer önemli engel ise iş bulmak. Birçok sığınmacının kendi ülkelerinden mesleki becerileri ve nitelikleri vardır. Ancak bunlar genellikle yeni ülkede tanınmaz. Bu, kariyer açısından en baştan başlamak anlamına gelir. Bu da sinir bozucu ve moral bozucu olabilir. Gönüllülük, stajlar ve network oluşturma, yeni bir kariyer yolunda büyük fark yaratabilir. Sosyal entegrasyon aynı zamanda stereotipler ve ayrımcılıkla başa çıkmayı da içerir. Maalesef herkes yeni gelenleri kollarını açarak karşılamaz. Topluluk grupları veya kuruluşlar aracılığıyla bir destek sistemi oluşturmak, duygusal ve pratik destek sağlayabilir. Her şey kabilenizi bulmak ve yeni bir ülkede bile kendinizi evinizde hissetmekle ilgilidir. Tüm bu zorluklara rağmen birçok sığınmacı yeni ülkelerinde tatmin edici yaşamlar kurmayı başarır. Toplumları zenginleştiren farklı bakış açıları, beceriler ve kültürler getirirler. Öyleyse bu yolculuktaysanız unutmayın, yalnız değilsiniz. Kaynak arayın, başkalarıyla bağlantı kurun ve her seferinde bir adım atın. Buraya kadar gelerek zaten inanılmaz bir cesaret gösterdiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.